Çocuklar merhaba. Bu haftaki konumuz sulu boya kitap ayraçları. Ee, sulu boya, sulu boya kağıdı, fırçalarımız, su kabımıza ihtiyacımız var. Sulu boya kağıdı özellikle lazım. Çünkü e, sulu boyada normal kağıda yaptığınız zaman bazen diyorsunuz ya öğretmenim işte yıpranıyor, işte e, yırtılıyor. Onu önlemek için bizim sulu boya kağıdına ihtiyacımız oluyor. Daha çok emiciliği var. Farklı örnekler yaptım. Normal e, kitap ayracını yaptıktan sonra istediğiniz gibi şekillendiriyorsunuz ya içinde. Öyle istediğiniz gibi kenarlarından kesebilirsiniz. Ben böyle size örnekler olsun diye kesip gösterdim. Çiçekse yaprak gibi kestim. Burada ejderha yaptım, ejderhanın bu tarafını kestim. Kendi kitap ayracınızı, kendi yaratıcılığınızı kullanıp e, üretebilirsiniz. Bir çiçek yaptım, kesmedim. Köşelerini sadece yuvarladım. Ondan sonra bir kelebek yaptım. Bakın bunlar hep sulu boyadan yapıldı. Sonradan üzerine e, keçeli kalemle incecik bazı birkaç noktaya çizgiler attım. Önce sulu boyayla altını güzelce fonladım. Fonladıktan sonra e, dönüp üzerine e, keçeli kalemi kullandım. Tabii ilk önce sizin yapacağınız tek şey deseninizi kağıdınızın üzerine çizmek olacak. E, normal böyle de yapabilirsiniz. Bakın ben burada küçücük bir tane civciv yaptım. Bu da çok güzel mesela. E, böyle hikayeler yapabilirsiniz, resimleyebilirsiniz. Ondan sonra köşelerini istediğiniz gibi kesebilirsiniz. Hiç fark etmez. Size daha basit birkaç örnek daha göstereyim. Bu da çok farklı. Bu da ince uzun bir şerit. İki ucunda bir bütünün parçaları var. Bunu böyle katladığınızda kitabın arasına koyabiliyorsunuz. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu da güzel. Yani eğer rahat kullanırım öğretmenim derseniz bunu yapabilirsiniz ki bugünkü dersimizde biz buna örnek vereceğiz size. Bir de şöyle bir e, nedir bu? Örümcek, örümcek yaptım. İki tarafını tamamıyla temizlemedim siz görün diye. Bu tarafına gölgeler verebilirsiniz. Bu tarafını da temizleyip kullanabilirsiniz. Yırtılır diye düşünmeyin. Bunu daha sonra istediğiniz gibi kapatabilirsiniz çocuklar. Ee, ben öyle yapıyorum bazı su boya şeylerimi, kitap ayraçlarıma da güzel oluyor. Ee, böyle de kitabın arasında kullanabilirsiniz. Şimdi isterseniz biz direkt çalışmalarımıza geçelim. Bir tane örnek çizmiştim. Bunu çizmiştim daha önce ben size. Bunu yapacağız şimdi. Evet çocuklar, buradan e, çizdiğimiz şeyi ikiye katladıktan sonra keseceğiz. Şimdi bu e, yarım bir örnek. Burada aynısını bir daha yapalım. Cetvel kullanmanıza gerek yok. Ama silgi kullanmanıza gerek var. <laughs> Yamuk çizince şöyle yapalım. Bir de buraya yapalım. Çok fazla.
Açtık. Şimdi çok fazla sulandırmaya gerek yok. Çok fazla geniş bir alan değil. Elinizde mutlaka peçeteniz olsun. Ee, önce hafif bir renk vermek istiyorum. Birazcık sarı vereceğim ben. Bu örümceğimizi her renkte yapabilirsiniz. Tıpkısının aynısı olmak zorunda değil. Fırçamızı temizleyelim. Çok hafif kahverengiyle bacaklarını yapacağım. Geldim bu kısmına. Böyle uyguladım. Şuralarını istediğiniz gibi renklendirebilirsiniz. Biraz gölgelik olsun diye hafif kahverengiyle kenarlarından geçtim. Yüzünün kenarlarından. Biraz da buraya. Çok fazla su almanıza gerek yok. Çok fazla boya almanıza gerek yok. Elinizdeki fırçanızdaki boya ve su yeterli olacaktır. Bu kuruduktan sonra üzerine e, keçeli kalem geçmenizi öneriyorum aslında. Ama bizim o kadar şu an vaktimiz yok. Çok fazla böyle kağıdı yıpratmadan, hani çok çok üst üste batırıyorsunuz siz, ondan sonra kağıt deliniyor öğretmenim diyorsunuz ya. Öyle yapmadan Gözümü yaptım. Ağzımı da yapıyorum.